Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crazy Craft'ın ikinci bölümü değil de ben birinci bölümünü yanlışlıkla sildim. O yüzden bunu bir olarak kabul edin.
Hı hı. Minecraft'ı bir ara silmiştik, konuşamadım gene.
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra geri döndük. Bu arada ben birazcık demir buldum. Şunu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemencik bir crafting table'da göstereyim size.
Siz de Crazy Craft'ı özlemişsinizdir. Onun için bu videoya bir 10 like gelsin.
Aynen arkadaşlar, Crazy Craft çok seviliyordu. Şunu bak. Şu an eksiğimiz ne biliyor musun? Bir tane demir blok.
Elmas.
Dur, hatta hemencik bir demir blok yapabiliriz. 9 tane demirimiz var. Bir tane elmas, 3 tane de redstone istiyor. O yüzden bugün hemencik madene gideceğiz arkadaşlar. Şimdi benim tekmem.
Arkadaşlar beni özlediniz mi? En son kuzenlerle Clash of Clans videosu gibi bir şey atmıştık.
Aynen. Şuna bir bineyim ben. Hop bindim.
Bu arada kanalımıza girip Civer vs Minecraft'ı da izleyebilirsiniz. Güzel bir videoyu. Biraz kasıyordu ama onun da kusuruna bakmayın artık.
Aynen arkadaşlar. Pojav birazcık kasıyor. Yapacak bir şey yok. İdare edin. Başlayalım. Bir düz alan bulursam direkt ben alta ineceğim hemencik. Oradan da 59'dan maden yapmaya başlayacağım. Hatta benim bir unuttuğum şey var. Miner's Dream. O modu da kurmam lazım benim.
Ne gibi istediğiniz modlar var onu yorumlara yazın. Mesela bir kardeşimiz yorum yapmış. Adı Fatma mıymış neymiş?
Olabilir. Hepinizin yorumunuza kalp atıyorum arkadaşlar.
Evet. Yorumlardan bakabilirsiniz. O yoruma kalp attık ve isminizin çıkmasını istiyorsanız yorum yapın.
Eyvah. Yandık biz, yandık. Yandık yandık. Nasıl yapacak? Hemen şuradan aşağı. Hop. Gir gir. Hop hop hop. Burada ne yapacağım? Hemencik bir tane oyunu <laughs> çok kolay alacağım. Çünkü hiç uğraşamam ben maden yapmak.
Yani videoyu da o kadar çok uzatmak istemiyoruz. En fazla bir 20-25 dakika olsun.
Aynen. Arkadaşlar bu arada süper kahraman yapmak için o makineye ihtiyacım var ya.
Evet, yapın yapın diyorsunuz da işte o makineye ihtiyacımız var.
Yani şu hırsızlardan level kasabiliyor. Şu an çok kolay olduğu için şey de biliyor. Bak 2 level'ım, bunu öldüreceğim. Kaç level gelecek? 6.
6 güzel. Bu leveller ne işe yarıyor? Süper kahraman mı şey oluyor?
Bunlarla süper kahraman satın alıyor. O makineyle. Göreceğiz. Bu bölümde hatta süper kahraman yapmaya başlarız. Makineye alacağım. 4. bölümde yaparım. Ya da bugün yaparım.
Bunu da
Bu arada ne gibi içerikler atmamızı istiyorsunuz onu da yorumlara atarsanız seviniriz.
çok severiz arkadaşlar. Odun alıp gireceğim madene. Çünkü odun çok lazım. Hop. Şimdi buradan direkt ineyim mi?
Hı.
Tamam. O zaman arkadaşlar direkt ben buradan.
Biz inerken siz de bir aşağı kaydırıp abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar. Tık diye aşağı kaydırıyorsunuz. Sonra da şu alt kısımda bir tane şu olacak.
Like butonu bu.
Evet. Sonra da ona tıklayın. Yeter. Bir de abone olun.
Bu arada 50 abone dediğim gibi 50 ve 100 abone özel videolar çekiyoruz.
Bir saatlik video.
Eğer 50 abone olursak bir saatlik video gelecek size özel.
Anam. Oo, madene bak. Çok iyi. Şuradan hemencik demir alayım. Sonra da kaynak taşlarına inip oradan da şey alırım. Değil mi?
Bu arada bu süper kahraman mı?
Bunu mu?
Yok.
Bu hırsız.
Yok biz diyor.
Biz mi? Bir süper kahraman değil, benim karakterim.
Peki süper kahramanımız yok mu şu an?
Şu an yok. Daha makine yapmadığımız için onu da yapamadım. Ama bazı yerlerde bulunuyor süper kahraman.
Arkadaşlar bu arada Crazy Craft'tan iki tane şeyimiz var. Bölümümüz. Onları da izleyebilirsiniz. O ta Minecraft'ı silmeden önceydi. Bir tane demir kaçırdım.
Demir, onlara gerek yok şu an maşallah.
Güzel. Elmas çıkabilir.
Aynen, chestlerden niye çıkarsa arkadaşlar. Redstone bu arada buluruz. Demire de fazla gerek yok. Zaten bir şey yapsak yeter. Değil mi?
Çok fazla demire de ihtiyacımız yok. Var biraz zaten.
Süper kahraman yaptım yani, alete niye gerek yok. Düştüm bir dakika. Değil mi arkadaşlar?
Sandıkları arakladın mı sen hep burada?
Daha buraya hiç gelmedim ki ilk geliş.
Buradan nasıl?
Anam.
Oh.
Bir kalp. Bir kalp. Bir kalp. Aa, elmas.
Aa, altın. Güzel.
Tamam. O redstone da var şurada. Tamam, bugün makineyi yaptık ha. Değil mi? Şimdi ilk önce bir tane fırın yapacağım. İlk önce şöyle bir crafting table yapayım ben.
Ya, crafting table'ı hep almayı unutuyorum. At şu kumları. Burada envanterimi de temizlemem lazım.
Arkadaşlar bizim gibi içerik çeken bir YouTuber var, tamam mı? 500 abone mi ne? Biz 30 abone falanız. Haksızlık mı bu şimdi? Daha iyi içerikler çekiyoruz. Ben o YouTuber'ı izledim. Şöyle belli modlar çekiyor bizim gibi.
Bir tane zombi diye bir tane kanal var. Değil mi?
Hı hı.
İşte onun 1000 şeyi var. Abonesi. Bir de yani videoyu kalitesiz yapıyor. Ama ben kaliteli yapıyorum. Niye bana böyle abone gelmiyor anlamadım. Neyse, çok sorgulamayacağım ben.
Gayrı abone olursanız.
Yani insaflığınız varsa birazcık olursunuz.
Zaten 50 abone dedim ya özel video. Bu arada 50 aboneye özel video ne çekmemizi istiyorsanız bu yorumlara yazın.
Bir saatlik Crazy Craft gelebilir mesela. O bir saatlikte de arkadaşlar.
Hı hı.
O iki tane. Şuralarda var mı? Aa.
Oo, güzel güzel, bayağı bir diamond var. Demir de al, demire de ihtiyacımız var.
Evet. Demir herhalde vardır. Şuradan benim tek gerek duyduğum şey var. Onu alacağım. Bunu at, bunu at, bunu at, bunu at.
Bu videoda süper kahraman da yapabiliriz.
At. At yapacağız zaten. Elması buldum mu redstone kolay zaten. Bitiyor.
Redstone alacağız bir de.
3 tane elmasımız var. Dur şuradan bir çıkayım ya. Şu redstone'u kır. Bir redstone yeterliydi herhalde. Aynen. Bak. Hatta kırayım birazcık daha, lazım olur ya. Ah, burada da var. Çok güzel. Bunları alayım. Tamam, şimdi direktmen buradan ne yapacağım biliyor musun? Heh.
Demir eksik.
Demir. Demir blok. Hop. Şimdi demir bloğu yaptık. Başka ne eksik? Aa, bir tane demir şurada ısındı.
Bir tane demir.
Aynen.
Hatta bir sürü olmuş. Neyse.
Makineyi yaptık.
Güzel. İlk süper kahramanımız ne olsun ben seçeyim.
Örümcek adam olabilir mesela.
Bakalım.
Şimdi girdik. Marvel'da örümcek adam. Bakalım. Aha, örümcek adam 25 XP. Daha ucuzu yok mu?
10 leveliz biz herhalde.
Bu da 25 XP. Bu 35. Bu da 35. Şunu biliyorum. Bu şey zehirliyor birazcık. Hangisini yapalım? 25'likten yapalım.
Kaç leveliz biz? 11.
11. O yüzden ne yapacağız? Dur şunları bir atalım biz arkadaşlar. Hop hop. Şurada bir şeyimiz kalmadı değil mi? Tahtalarımızı alalım. Şimdi kil çekeceğiz. Olur mu?
Ne kili?
Yani yukarı ışınlanma. Olur.
Ana.
Yok, daha ölmedim ben.
Aa, ametist mi lan şu?
Şöyle 10 bizim bir ara level kasmamız lazım.
Evet. Arkadaşlar. Aa, şurada birazcık var. Ben bunları öldüreyim direkt. Hatta 2 diamond'ım kalmış. Yapsam mı ki bir diamond kılıç? Ama örümcek adam oldu mu gerek kalmaz ya.
Boş ver. Şöyle taş kılıç yeter.
Aynen ya. Hop öl. Hırsızlar. Çok kötü. Tamam, 13.
Bayağı da bir level geliyor arkadaşlar. Şimdi hile falan demeyin.
Aynen.
Oyun böyle.
Yani ben bir ara şey ettiydim. Videoyu durduydum. Level kasıp geliyorum dediydim. 30 level oldum. Direktmen adamlar yazmışlar hilesin diye. Yani şu an görüyorsunuz neyden hızlı kastığımızı bu modda.
Bunlar veriyor.
Bu süper kahraman modunda gelen hırsızlar geliyor. Bunları öldürerek bunlardan çok XP gelebiliyor. Bak şimdiden 15 oldu. Bakın 16 oldu.
Ona bir 5 2 3 tane daha öldürsek yeter. Sizi çok bekletmeye gerek yok.
Aynen. Hayır gitme.
Ya
Hayır ya. Neyse. XP'sini aldık. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Şunu bir kapat.
bir durdursak mı? Seyircileri bekletmemek lazım.
Bence durduralım. Yukarı çıkalım gelelim.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi diamond kılıç yaptım. Bir de şurayı buldum.
Hı, hatta yukarıya çıktık biz.
Evet. Şöyle bir tane diamond kılıç yaptım. Biz birazcık level kasıp geliyor.
Hı hı.
Hop şöyle bir. Evet arkadaşlar, şimdi 24 level'ımızı kastık. Bir kişi eksik. Değil mi?
Hı hı, bir hırsız.
Aynen, o hırsızı da bulursa.
İyi olur. Aslında gerek yok mu?
Aynen.
24 level'lık bir kahraman yok mu?
Örümcek adam yapalım. Örümcek adamı ben çok seviyorum.
Olur.
Şimdi hayvan öldürelim birazcık. Aynen.
Yolda gördüğümüz ne varsa.
Ne varsa Iron Golem var. Ama o level vermiyor.
Kestik onu. Veriyorsa da çok az veriyor.
Yine de kesek ya. Çünkü demir veriyor birazcık nasıl. Arkadaşlar videolar çok uğraştırıyor, çok yoruyor bizi. Bunun şerefine like atmayı, abone olmayı unutmayın. Aa, hırsızlar doğdu.
He?
Akşam oldu mu çok doğuyor.
Çünkü genelde hırsızlar akşam soyar.
Evet. 25 olduk.
Kas kas vur.
Hop. Tamam. Aa, la küçücük çocuğa hırsızlık öğretmişler. Ayıp be. Değil mi?
Bu tuhaf bir mod biraz. Bu arada Bilek Adam yapmıştık kanal silmeden önce Crazy Craft serisinde. Onu pek deneyemedik. O yüzden bunu affettirmenin amacıyla bu kahramanı biraz deneyeceğiz sizin için. Onu pek deneyemedik. Bir yıldırım özelliği vardı şöyle.
Aynen.
Bir de hızlıca duvar kırıyordu.
Bayağı iyiydi arkadaşlar. 35 XP'lik karakter yapabilir miyiz ki birazcık daha öldürüp? Şu siyah örümcek adam niye?
Şu kalanları da öldürsek yeter ya. Dedim ya çok uzatmayalım videoyu da.
Aynen. Video şu an bakıyorum 12 dakikalık olmuş. Hop. 29 daha da doğuyorlar.
Tamam, iki tane de öldürsek yeter. 27 örümcek adamdı.
30. 35 XP lazım bize. O 5 XP lazım bize. Hop. Öl. 30. Şurada bir tane var.
35'e şey var. Miles Morales.
Miles Morales mi yapalım yoksa şimdi? Evet arkadaşlar, devam. 31 level'ım.
31 var. Arkadaşlar yanlış anlamayın şimdi.
Bayağı yani XP oldu. Yani bunu arkadaşlar ben eklemedim bunları. İlla çok XP gelsin diye.
Zaten hırsızlar akşam doğuyor.
Aynen bunu Legacy Heroes modu getirdi. Şu süper kahraman modu. Yani benim suçum yok. İstiyorsanız modu paylaşayım. Siz oyuna bakın. Oyunda bu canlılar varsa yani bana kızmayın. Yoksa da tam kızabilirsiniz. Bari
Bence gayrı süper kahraman yapalım.
33. 2 level. Şunu da öldüreyim.
35'e Miles Morales alalım bence.
Miles Morales mi? Tamam.
O zehirliyor ya biraz.
Doğru.
Onun Venom Punch'ı var. Öyle özel hareketleri var Venom Punch'ı, onlara bayılıyorum.
Aynen.
34 hadi şurada birazcık var.
Bir tane daha öldürsek yeter herhalde.
Bence yeter. Dur gel lan, gel lan buraya. Lan alın lan, alın lan. Al. Hemen geldi. 35. Arkadaşlar şimdi sizin için bir sabah gözüyle şey edelim değil mi?
Hı hı.
Sabah gözüyle denemek daha iyi olur. Ah ayağım uçtu var ya.
Ne yapalım? Miles Morales yapacaktık.
Evet. Bir sabah olsun. Değil mi?
Hı hı.
Değil mi?
Arkadaşlar biz buraya bu arada sık sık gelemiyoruz. O yüzden bunun amacıyla bir abone olursanız seviniriz.
Evet. Şimdi Marvel'a girelim. Buradan en sondaydı değil mi?
Hı hı.
Şimdi buradan Miles Morales mi bu mu? 25'lik. Bence şu ikisinden birisini yapalım.
Simbiyotun pek bir özelliği yok da Miles Morales.
Basıyor. Arkadaşlar bir dakika.
Başla. Arkadaşlar az önce küçük bir aksaklık oldu.
Gıcık abimiz geldi.
Evet. Boş verin siz.
Aynen. Biz direktmen buradan buna basalım. Ve süper kahraman gelmesi lazım. Şimdi.
Dur. Birazdan gelir. Geldi.
Evet. Şimdi şunları bir üste atalım biz. Şimdi giyeceğim. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Giydim.
Evet.
Şimdi özellikle şimdi Venom Blast var.
Yenilenme geldi.
Hop. Oha.
O arkadaşlar bu ne diyorsanız elektrik atıyor.
Hop. Bir dakika. Oha çok hızlıyım. Bir şey diyeceğim.
Manyak gibi koçu hırsızda dene.
Aynen. Şunu da şunu deneyeceğim. Oha zehirliyorum. Bıraktım.
Yok bir şey olmuyor bırakınca.
Ona.
Uy.
Dur.
Onu bir hırsızda dene. Güzel zehirliyor. Anında hasar gibi bir şey veriyor bu.
Aynen. Şimdi bunda özellikleri test edelim. Bu ne?
Bir akıllı. Aa, atıyorsun. A topları.
Aynen. Şimdi bu ne?
Buradan seçebiliyorum.
Gel lan, yakaladım seni lan. Al lan sana, al lan.
Özelliklerimizi sende deneyeceğiz.
Tek attım.
Tek attığın yenilenme ve koruma var.
Aynen. Evet şimdi sıradaki özelliğimiz.
Zırh geliyor.
Bu ne?
Uçuş. Dağa çık. Dağa çık.
Oha çok iyi be. Çıkayım mı?
Hı? Dağa çık.
Hop şunu atacağım. Hop.
Ana.
Tutmuyor bazenler var ya, biliyor musun?
<laughs> Biliyor musun?
Biliyorum. O bir de tüy düşüşü falan geliyor yükselme.
Aynen. Şimdi bir tırmanma özelliği vardı. Şimdi nasıl yapıyorduk? Bunu arkada deneyeceğim ben. Arkada.
Hı, siz de görün.
Evet. Daha rahat görün diye. Profilden. Yo, videodandı. Buradan arkadan yapıyorum. Şimdi buraya geliyorum. Çömeliyorum. Yukarı bakarak. Dur. Aha, tırmanıyorum.
<laughs> Bu galiba orijinalde de var.
Bak. Evet. Arkadaşlar tırmanıyorum.
Yükselme geliyor.
Evet. Tırmanıyorum vallahi billahi. Ya örümcek adam çok iyi ya. Venom Blast'ini.
Bir de şöyle son bir özellik var.
O özellik ne?
Dur. Birinci şahıs al. Şu kalkan özelliğine gir bir.
Kalkan. Şu mu?
Hı, zırh olan. Yo, zırh. Şu. O ne lan?
Maskemi açtım.
Oo, maskeyi açıp kapatabiliyoruz. Ya yapmışlar.
Süzülebiliyorum.
Hız.
Süzülüyorum.
Hız, zıplama yeteneği geliyor.
Bak süzülebiliyorum.
Hı hı.
Örümcek adamda da vardı şuralarında.
Onun bir Venom hareketi vardı süzülürken.
Evet. Abi şu var ya, ağ atmayı sevdim ben ya. Çok iyi.
Efsane bir şey yani şu ağ atma. Yapmışlar.
Abi adamlar hakkını vermişler ya.
Bale bale duvara tırmanıyor.
Aynen. Hatta şu da var. Şöyle şöyle şuraya tırmanayım değil mi? Hop.
Abi şunu normal Minecraft'ta da ekleyeceklerdi ya.
Aynen ya. Şunu var ya çok seviyorum. Bu arada ben buradaki şeyi aldım arkadaşlar.
Bu arada
Allah. Oraya.
bir de şu duvarda kalma olsaydı, hani tırmanıyor ya, bir de kalma olsaydı diyecek söz yok.
Bir de bir şey diyeceğim. Şu üstünden süzülmeyi deneyeceğim.
Hey lan, nasıl olur?
Evet, çok iyi olur. Şimdi buradan buraya süzüleceğim. Hop, hızımı aldım.
Bismillah.
Hop.
Hız ve ne geliyor? Zıplama desteği.
Hız, kuvvet, zıplama desteği, can veriyor. Bir de şey
Yo, ondan normalde de var zaten.
hız, bir de onlar niye geliyor? Çok iyi. Adamlar bayağı yapmışlar. Bir sonraki bölüm ne yapmamızı istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın. Neler yapalım.
Hatta şöyle süper kahramanlar bir sunalım. Bunu da çıkartayım.
Hı. Hangisini istiyorsanız gösteriyoruz. Marvel'den bunlar var. Bu var.
Bu ilk şeyi gösterelim.
Şu var.
Buradan bunlar var.
Karınca Adam, Kaptan Amerika, Wolverine. Şu diğeri ne bilmiyorum. Kum Adam.
Buradan da başka bir örümcek adam, ateş adam, kum, taş adam.
O şey Toby. Aman Tommy.
Buradan da Iron Man, buradan Kaptan Marvel var. Buradan da bu da buz adam.
Esnetik Man mi ne lan bu?
Buradan da Hulk var.
Hulk, Thor, Wanda.
Thor var 50 XP. Wanda da 35 XP. Buradan da Doktor Strange var 40 XP. Bu zamanı hızlandırıyor. Bir de portal açıyor. Bunu bilmiyorum. Bunu da yazarsınız. Bu da
O Iron Man'in bir değişiği.
Superior. Ben bunu biliyorum. 50 XP bu da. Buradan da örümcek adam gayrı yapmayacağız.
Son. Bizimki şu.
Aynen.
Videoyu da çok uzatmayacağız dediğimiz gibi.
Bir de DC'ye bakalım.
Hı.
Buradan da şunlar var. Sonra da ooo.
Bu var. Shazam, Black Adam.
Aa.
Bizim ikinci bölümde yaptığımız şu.
Yazın. Bu üçünden birisini yazın. En çok söylenileni yapacağız.
Hı.
Söylüyorum.
Black Adam.
Black Adam mı? Doktor neydi bunun ismi ya?
Satro neydi? Ya boş ver onu, geç. Onun ismini bilmiyor. Ama yapmamızı istiyorsanız yazın Shazam.
Shazam ya da Black Adam şu ortadaki.
Şu ikisi aynı ırktan.
Evet.
Geç.
Geçiyorum. Buradan da şunlar var. Bunları hiç bilmiyorum.
Yeşil Fener, Flash, Superman, diğer Flash.
Buradan da Flash, Superman, bu da Superboy. Buradan da
Zoom Flash değil.
ne?
Zoom Flash miydi? Neydi bunun adı?
Reverse Flash.
Süper Kadın Robin.
Evet. Buradan yazın.
Bu kadar.
Bir de Amazon'a bakalım. Buradan da bunlar var. Bunları hiç bilmiyorum. Şunu biliyorum ya birazcık.
Onu ben de biliyorum da biraz. Şu onun arkadaşıydı.
Bir de arkadaşlar bunda da şöyle bir özellik var. Buradan Armantos'a geliyorum. Buradan direktmen örümcek adamı değil de örümcek adamın atma şeyleri var burada.
Evet.
25 XP. Burada da böyle şey atıyor. Yukarıya atıyorum bu silahını.
Elektro.
Tırmanıyor. Buradan da normal silah var. Burada da bu taşı bilmiyorum.
Yıldırım. Shazam'ın yıldırımı, Thor'un çekici. Bu ne lan?
Aa, bu Shazam'ın yıldırı bunu bilmiyorum. Thor'un çekici. Buradan da Stormbreaker.
Baltası.
Buradan da Doctor Strange'ın şey açma yüzüğü.
Thanos'un eldiveni.
Thanos'un eldiveni. Buradan da Kaptan Amerika falan yan bunlar.
Wonder Woman.
Bu arada bunları alamıyor galiba. Kaldırdılar. Buradan da şöyle bina var. Bunu da 150 XP'ye yapıyor.
Güzelmiş.
Güzel de zor. Misyon'dan de buradan da nadar adam öldürdüysek boss çağırabiliyor.
Bir level olduk gene. Videoyu gayrı bitirelim.
Evet. Hepinize Merhaba diyecektim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Miles Morales'ı yaptık. Bir
Videoyu beğenin.
Evet, videoyu beğenmeyi, hatta sen yap ya kapanış.
Kapanış görünüşü, abone olmayı unutmayın. Şuradan da takip ederseniz seviniriz. Görüşürüz.